Büyük Plan kanalından selamlar. Gazeteci yazar Zafer Şahin, İsrail ile İran arasındaki savaşla ilgili çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Şahin, Tel Aviv'in skandal planını açıkladı. Zafer Şahin, İsrail'in İran'a yönelik saldırıları ve bölgesel gelişmeler üzerine dikkat çekici açıklamalarda bulundu. İşeri, İsrail'in Orta Doğu'da kademeli bir plan yürüttüğünü savunarak, bu planın Türkiye'yi de hedef aldığını ifade etti. Şahin, Pakistan Başbakanı'nın yaptığı açıklamaya dikkat çekerek, Pakistan Devlet Başkanı bugün tarihi bir açıklama yaptı. Diyor ki, sessiz kalma dönemi bitti. Yarın sıra Pakistan'a gelecek. Bu çıkış, İsrail'in nükleer güç sahibi ülkelere yönelik sistematik baskısının bir göstergesidir ifadelerini kullandı. Şahin, Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişte Irak ve Libya'da uyguladığı senaryoları hatırlatarak şunları söyledi: iki bin üçte Irak'a kitle imha silahları var bahanesiyle girildi. bir milyon Müslüman katledildi. Libya'da Kaddafi'ye nükleerden vazgeç denildi, adam vazgeçti ama NATO eliyle devrildi. Bugün aynı senaryo İran'da uygulanıyor. Yarın Pakistan'da, sonra da Türkiye'de denenecek. Şahin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişte yaptığı İsrail'in nihai hedefi Türkiye açıklamasına atıf yaparak şu ifadeleri kullandı: ben de aynı kanaatteyim. Anadolu'nun savunması Gazze'den başlar. Bu bir komplo teorisi değil, stratejik bir gerçekliktir. Müslüman dünya bu saldırıları bir milat kabul etmeli. İşeri, Hürmüz Boğazı'nın stratejik önemine dikkat çekerek şöyle konuştu: dünya petrol üretiminin yüzde otuzu Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor. Günde yirmi milyon varil petrol geçiyor. Katar'ın sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatının yüzde seksen beşi de aynı güzergahtan. Eğer Hürmüz kilitlenirse bu sadece enerji krizi değil, küresel güvenlik sorunu da olur.